Çok kıymetlidir.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Yani
Bomba canlı seviyesler yapan.
Söyleyecektim ya. Benim Hiçbir dostlar.
Merhaba sevgili dostlar. Korkmayın.
Bir anahtarı ya da biz bu acaba bu arabayı kontrol Ha, ben anahtarı değil.
Çok gündem canlı, gündemde olan biri. Hocam hatta şöyle söyleyeyim, seviyesi soruna ben şimdi söyleyecektim.
Sevgiler, geçelim. Bir anahtarı ya da biz
Söyleyecektim ya. Benim fikrimiz.
Geziyorsunuz. Vallahi
Neyse arkadaşlar.
Elfen TV, önceki ışıltısından uzak. Yöneticileri yok, bir sahipsiz rüya bu akşam. Ekran karanlık, frekans sessiz, gökyüzünde bir yıldız eksik. Kanala düşen gölge, yalnızlık içinde dolaşır. Bir zamanlar renkliydiler, şimdi solmuş izler var. Yöneticiler neden terk etti, bilinmez. Belki de kayboldular, belki de unuttular izlerini.
Elfen TV'nin eski günlerinde dans eden ışıklar. Şimdi sessiz sedasız, gökyüzünde kaybolan yıldızlar. Yöneticileri neden terk etti, sorular içinde kaybolmuş. Kanalın ruhu şimdi yalnız, bir sahipsiz gökyüzü boş. Belki de içinde bir hüzün var, bir anı. Elfen TV'nin eski şanı şimdi kayıp, belirsiz bir hikayede. Yöneticiler neden bıraktı, bilinmez.
Ama unutma, her karanlık gecenin ardında bir şafak var. Belki de yeni bir yönetici gelir, Elfen TV'ye bir umut bırak. Sahipsiz kalan bu kanal belki de yeniden doğar. Yepyeni bir masal, yine renkli, yine parlak günler başlar. Ah, Masut neredesin? Şimdi bunca insan seni bekliyor.
Ah, Masut neredesin? Şimdi bunca insan seni bekliyor.
Ah Salih Hoca, neden insanlar seni bekliyor, duymuyor musun? Gel hadi, gelin hadi, dönün hadi. Neredeyse de gelin de bitsin bu acıklı acı günler. Aha! Burada seni bekliyor bunca kalabalık. Neredeyse de gelin artık, yetmez mi bunca ayrı kalış?